Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WWE severlerine WWE nasıl izlemesi göstereceğim. Kim WWE izlemek istiyorsa, takip etmek istiyorsa, her bölümü kaçırmak istemiyorsa indirmesi lazım. İlk önce Google'ye giriyorsunuz gördüğünüz gibi ve yazıyorsunuz. İşte burada. Torrent TPB. İşte Enter diyorsunuz. Giriyorsunuz ilk yere. Buraya WWE yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz. uTorrent olmalı sizde. uTorrent hiç çalışmıyor. İndirmek için işte WWE Monday Night Raw 2014 Ekim 17 tarihinde, yani dün yayınlamış. İndirmek için buraya tıklıyorsunuz. İşte uTorrent. OK diyorsunuz. İşte çıktı. Buraya da OK dediğiniz zaman işte ve böyle indirmeye başlıyor. İşte. Umarım yardımcı olmuşumdur. WWE izlemek isteyenler, ben linki vereceğim sitenin. Buradan indirebilirler. Her 3 günde 4 günde yayınlanıyor. İyi günler.